Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrar Roblox, Roblox, Roblox. Şimdi arkadaşlar troll önlerine gireceğiz. Allah hiç fark etmez. Troll önüne gireceğiz arkadaşlar. Rastgele bir troll oyunu. Uzun bir aradan sonra tekrar tekrar tekrar. İşte eskiden ben ilk videom herhalde Roblox'la ilgili ilk videom herhalde MM2 ile başladı herhalde. Ya da ablamla oynadığım video da olabilir. Vallahi ben şu an şeyden oynadım. Şaka mı yapıyorsun sen? <laughs> Neyse. Tekrar girin. Bu sefer Ero çıkarsan var ya Roblox. Biraz tutukluk yapıyordu. Tutukluk yapıyordu Roblox. İşte bu arada çekilişe katılın. Lütfen kanalıma da abone olmayı unutmayın kesinlikle. Arkadaşlar 6 takipçi olduk. 6 takipçiyiz. Ben bu videoyu daha yeni çektim. Daha yeni çıkıyorum zaten. Kaydedeceğim daha video. Ama kaydetmem çok uzun sürüyor. Lütfen acilen bana lütfen yani yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ya donma bir ya. Donma bir. Donma bir. Arkadaşlar. Bak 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 gene serseriler. Yapma hava. Hadi. Neyse. Sıfırdan sürüklenme yok arkadaşlar. Challenge yapacağız. Ben delikten geçeyim. Ay, buradaydı lan. Lan. Bunu bas. Sanki evet. Lan yok olmasın bunlar. Her şeyde yok oluyor zaten. Lan bunlar da mı yok oluyordu? Evet. Sen git kız. Allah çakılacağım. İlkten gitti. Lan nasıl beceriyor? Şu kadar bir daracık var ya. Neyse. Pes etmek yok.
Ben bu arada tabletten oynadığım için, ay telefondan oynadığım için küçük ekran bir de. Yani her şeyden küçük ekran. Bu arada benimle arkadaş olmak isteyenler adım, hay ben senin bu kadar da boşluğuna adım neyse, benim adım Tomar 882 3 tane 8 1 tane 2 arkadaşlar. Tomar 8882 arkadaşlar benim. Error verme. Hay ben senin yapacağın işe. Dur bir dakika, bir dakika, VPN açmayı unuttum. VPN aç. Orada adını soran olursa Proton VPN. Şu bakın arkadaşlar. Şu. Hemen şu. Bağlantıyı açtım. Bak anahtar çıkması gerekiyor üstte. Sonra Roblox'a girince oynayabiliyorsun ama çok takıldık yapıyor. Neyse biraz ara sıra öyle şeyler olur. Ara sıra. Ara sıra. Ben bu parkuru bitireyim. Bak şu hiçbir şey. İlk arkadaşım 99 like'laymış. Ama bu arada hadi kankalar yani. Eğer benim kanalıma abone olanlar çekiliş Robux vereceğim. 100 Robux. Eğer kanala abone olursunuz her birinize 100 Robux vereceğim. Oğlum kaybolma, kaybolma. Çocuğun ne suçu vardı? Benim ne suçum var burada? Allah aşkına tokatımı çıkarmadım. Yani en azından öldün ha şöyle. Şunu yapalım mı? Oha yani. Lan ben bunu nasıl yapayım lan? 50 kilometre koşuyor. Neyse yapacağız. Yapacağız. Sıkıntı yok. Bu yok oluyor mu? Aa yok oluyormuş. 1, 1, 2. Lan şifre yazdı orada. Heyecan yaptım. Yok, blokları yok oluyor. Heyecan yaptım. Bir heyecan yapmasın Ömer Faruk. Bir heyecan yapmasın. Ömer Faruk. Dokun, dokunsana. Hı?
Bir heyecan yapmasın Ömer Faruk. Bir heyecan yapmasın. Bak buradaki bloklar yok oluyor diye heyecan yaptım. Aa bak düştüm. Bak gene heyecan yapıyorum. Heh, gene heyecan yapıyorum. Öyle öyle değil. Gene heyecan yaptım. Şuraya mı bas? Bas. Bas benim sinirimi asabımı bozma. Bas dedim, şu şeyleri yok oluyor zaten. İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Oha. Yani ebesin yani gözü. Yapacağın işe ben seni. Error verme. Heh. Error verme ilk önce bir. Error verme sen. Nasıl tahmin ediyorum bak. Her bir şey dediğimde sıkıntı oluyor. Her arkadaşlar çok sıkıntılı, yani çok sıkıntılı bir yazdayız. Okullar açıldı zaten. Allah aşkına. No. Stres çarkını oynuyorum streste. Stres yapmayın, güzelce kazanayım değer. Bak, eğer bir tekrar dene yazarsan var ya. Sen o kafanı bozanım. Sen o kafanı boz. Şaka yapma bana. Şaka yapma. Her dediğim doğru oluyor arkadaş.